Evet değerli gönül dostları, şöyle sizlere dertler mereginden, efkar tereginden, Kelkitli Süleyman Şahin'in gönül telinden bakalım hele ben söyleyeyim, siz var olun. Can diye bağrıma basmıştım seni, dikenle yüz yerden kanattın beni. Gönül duvarıma asmıştım seni, gurbetten gurbete savurdun beni. Gönül duvarıma asmıştım seni, diyardan diyara savurdun beni. Yetmez mi çektiğim yıllar boyunca, vazgeçtim benden senden olunca, yerime kediyi öne koyunca, iki gözüm çeşme ağlattın beni. İki gözüm çeşme ağlattın beni. Çektiğim çileyle belim büküldü, hayatla bağım tezden söküldü. Feryat dilden değil kalpten döküldü. Bu sancı serinden sızlattı beni. Bu sancı derinden sızlattı beni. Gönlüme hasretten tohum ekildi, Süleyman'ım yüzümden ışık çekildi. Dağıma incirden ağaç dikildi. Söndürdüm bir gecede kararttın beni. Karanlık gecede kararttın beni. Gönlüme incirden ağaç dikildi, karanlık gecede kararttın beni. Gurbetten gurbete zalim savurdun beni.